Okul öncesi dönemdeki çocukların okula uyum süreçleri biraz çetrefilli geçebiliyor. Anne babaların akıllarında acaba çocuğum okula alışabilecek mi? Acaba bensiz orada üzülüyor mudur? Ya da yanlış bir şey mi yapıyorum gibi soru işaretleri olabiliyor bazen. Bunlar çok normal. Ben bu videoda çocuğunuzun okula uyum sürecini destekleyecek birkaç yöntemden bahsetmek istiyorum aslında. Öncelikle sizin onu gönderdiğiniz okula, öğretmenlere ve çevreye güveniyor olmanız çok önemli. Çünkü emin olun çocuğunuz bu güveni veya güvensizliği net bir şekilde hissedebiliyor. Eğer çocuğunuz sabahtan akşama kadar okulda durmakta zorlanıyorsa kademeli alıştırma yöntemi deneyebilirsiniz. Burada bahsetmek istediğim şey öncelikle belirli saat aralıklarında onu okula bırakabilir ve bunu ikişer üçer saat arttırarak ona alışmasını destekleyebilirsiniz. Örneğin öncelikle çocuğunuzu sabah 9 ile 12 arası bırakabilir. Daha sonra bunu ikişer saat arttırarak devam edebilirsiniz. Çocuğunuzu okula bırakırken net ve açık konuşmanız çok önemli ve tabii ki doğruları söylüyor olmanız. Örneğin ona şöyle söyleyebilirsiniz. Ben şimdi seni okula bırakacağım. Sen orada arkadaşlarınla vakit geçireceksin. Öğretmeninle derslere gireceksin. Ben de işe gideceğim, işlerimi halledeceğim ve çıkışta gelip seni alacağım diyebilirsiniz. Bu noktada saati okuyabilen çocuklara saat akşam 6'da gelip seni alacağım da demek yararlı olacaktır. Aslında saati okuyamayan çocuklara da bu yöntemi kullanabiliriz fakat şu şekilde. Küçük ok, saatte küçük ok 6'yı gösterdiğinde gelip seni alacağım diyebilirsiniz. Burada kritik nokta gerçekten saat 6'da orada olup onu alabilmeniz.